Arkadaşlar Kayseri Loft Otel'deyiz. Hemen anlatacak abimiz bize otel hakkında bilgiler verecek. Merhaba, hoş geldiniz.
The Kayseri Loft hoş bulduk. The Kayseri Loft e, Kayseri'de seksen beş suite odasıyla hizmet veren e, bir tesis. E, kış sezonu yaklaşıyor. Biz de bu nedenle buradayız. Kış sezonunda misafirlerimizin üçte ikisi e, kayakçı oluyor. Kayak sezonunda tesisimizden e, kayak merkezine shuttle hizmetimiz mevcut. Açık büfe sabah kahvaltısı yaklaşık yüz çeşit ürün içeriyor. Akşam yemeği set menü açık büfe talebe göre misafirlerimize veriyoruz. Onun dışında e, çift yönde transfer hizmetini sağlıyoruz. kırk metrekare e, ve yüz yirmi metrekareyi bulan odalarımızda güzel lüks bir e, kayak deneyimi yaşanmasına e, vesile oluyoruz.
Pardon, sizin otel kayak merkezinin yanında mı yoksa merkezde mi?
Şöyle Kayseri'de şehir merkezinde e, ama kayak sezonunda kayakçıların üçte ikisi Kayseri şehir merkezinde konaklar. Çünkü malum daha fiyatları birazcık yüksek.
Hem uygun, oradan yukarıya serviste gidiyorlar galiba serviste.
Tabii tabii çok uyguna denk geliyor. Servisle her sabah çıkarlar, akşam tekrar tesise gelirler.
Sonuçta akşama kadar kayacak halleri yok yani. Bir iki saat, üç beş saat.
Kayıyor. Kayakçılar kayıyor.
Allah.
Öğle yemeğini orada yiyorlar. Zaten pist çok uzun. yüz otuz kilometre pist var Kayseri'de. Ee, burayı bir e, profesyonel bir kayakçının kayması bir buçuk gün falan sürer.
Oo, uzun uzun da tadını çıkartı çıkartı.
Tabii tabii tabii.
Peki ne soruyor müşteriler sizlere fuarda?
Ee, misafirlere öncelikle Kayseri'yi anlatıyoruz. Ee, kayak merkezini anlatıyoruz. Ardından tesisimizi anlatıyoruz. Ama misafirlerin beklentisi hijyen, e, güzel e, yemek yiyebilmek ve bunların hepsini sunan bir tesisimiz var. E, Erciyes'te de ski pass fiyatları yeni açıklandı. Gayet uygun fiyatlar. Türkiye'nin en modern kayak tesisinde güzel bir e, kayak talebi alıyoruz. Biz de misafirlerimize yardımcı oluyoruz burada.
Bol kazançlar, başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.